Gir be.
Tıbbın babası kim?
Sensin. Olay bitti.
Doğru.
Sensin.
Hayrettin, tıbbın babası kim biliyor musun?
Kim?
Hipokrat.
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 Hipokrat ne demiş biliyor musun?
Yemin ediyorum.
Ne demiş?
Hiçbir şey diyememiş, <laughs> ölmüş.
Yani sen futbolsun.
Sana bırakmış. Bak.
Offside nasıl olur?
Offside.
Ama abi sen beni Hilal zannettin ya.
Ne yaptın ya? <laughs> Hayrettin bravo.
Sen beni Hilal zannettin. Bak şimdi.
Bravo Hayrettin.
Bir şey soracağım.
Havaya girdi Hayrettin.
Bak şimdi bir şey
Girecek.
He, yavaş yavaş ısınıyorsun programı.
soracağım. Hilal eli basendeni merak ettim.
He.
Seninkileri merak ediyor mu?
<laughs>
Gel, gel.
Yok.
Çek çek.
Çek abi gel.
Kalk kalk ayağa kalk.
Ben o geçen haftaki kameramanı istiyorum.
Kalk.
Süleyman'ı istiyorum ben.
Ne oldu?
Gel bak geçen hafta nasıl giriyordun gel.
Kalk kalk.
Abi, abi şimdi.
Her hafta Hilal ellemez.
Bak şimdi.
Kalk bakayım.
Abi kusura bakma bu hafta bana sana ben denk geldim.
Ee,
Geçen hafta yoktun.
doğru söylüyor.
O zaman o baksın.
Ha?
Yok yok sen ona bak.
Sen bak abi gel.
Alıştı alıştı.
Gel abi gel.
Bak Hayrettin.
Söyle.
Alıştı sen ona git. Metrobüs dinliyor.
Telefonla konuşma olayında bir teyze şey dedi. Şahit oldum. Te- telefonla konuşuyordu bir adam, teyze şey dedi ya. Kapa telefonu, motor patlayacak dedi. Dur. Adam ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Sevgilisiyle konuşuyor herhalde. Ee, canım telefonla konuşmak yasakmış.
<laughs>
Ee, ben dinliyorum sen konuş dedi. Vallahi bak ya.
O da güzeldi.
Bak geçen gün başıma geldi.
Ben dinliyorum sen konuş demiş. He.
Bak geçen gün yok geçen gün iki hafta önce başıma geldi.
O.
Şimdi met metrobüsteyim yine.
Ay.
İki ay oldu.
He.
Orta kapıda teyzenin durak kaçtı.
Çok tiyatro orası yani.
Teyzenin durağı kaçtı. Teyze panik yapıyor.
Eyvah eyvah.
Teyze dedi eyvah diyor. Tamam mı?
Eyvah.
Baya şey oluyor. Otobüs mü metrobüs mü hatırlamıyorum. Teyze dedi ki aman inecek var inemedim dedi. Ben bağırdım orta kapı diye. Teyze şey dedi orta kapı değil Edirne kapıda ineceğim ben dedi.
Edirne kapıda işte.
Malzeme çok ya.
Olacak şey değil ya.
Ya inanılmaz.
Bunlar gerçek yani. Bir çorba kaşığı deniz tuzu.
Evet.
Üç çorba kaşığı zeytinyağı ile karıştıracağız bunu dairesel hareketlerle.
Evet abi. Evet.
Dairesel.
Topuk.
Bravo.
Burun topuğu değil.
Topuk topuk <laughs> bak nasıl biliyor.
Bak her şeye tabii.
Hatırlıyor bak. Kur.
O olay dairesel dirseklere, topuklara, bir de dizlere.
Vallahi helal olsun, helal olsun. Evet. Topuklara. Bir de yazıyor. Bir de dizlere. Ne kadar bekletiyoruz?
Bak bakmadan on beş dakika bekletiyor sonra senin tabirine bak.
on beş. Sonra ne yapıyoruz?
Ilık. Bayılıyorum hareketlerine. Hani öyle bir satıyor ki hani ılık.
Ilık bir duş.
E sen beni yıkadın.
Anladın mı? Ondan sonra abi pırıl pırıl.
Oh. Yemin ediyorum yıkanmış kadar oldum vallahi billahi ya.
Anladın mı? Şimdi cildimiz pırıl pırıl.
Bitti.
Şimdi gelelim. Nereye gelelim?
Nereye? Allah Allah.
Bu çok enteresan abi. Ne oldu ya?
<laughs> Yemek getirdiler abi sana.
Yemek geldi. Kime geldi yemek?
Şeye geldim oğlum.
Ha?
Burası şey gibi, maç gibi.
Bakın yemin ediyorum arkası var ya stadyum olmuş ya.
Ama şimdi bu arkadaşlar bak.
Adam kebap getirdi ya.
Doğru tamam doğru söylüyorsun da.
Tabii tabii orası da.
Şimdi arkadaşlar Gökhan Süleyman o gün ta Okan Bayülgen'den geldiler.
Enerjileri var ya.
Tabii.
Yani yorgunlar şu an.
Ondan yorgunlar.
Ama şu anda nasıl
Üç saatlik program.
Yorgun savaşçılar.
burası?
Karınlarını doyuruyor.
Ha normal.
Yorgun savaşçılar.
Acıktılar. Normal.
Peki ben saat iki ve üç dolaylarında abi bir anda canım ne çekiyor biliyor musun?
Ne çekiyor?
Yengen. Ciddi söylüyorum bak. Bak ciddi söylüyorum.
Abi.
Güzel oluyor tost. Evet.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Nasıl toparlıyor?
Ve ve ay yok yok doğru abi ya. Bak ben sana bir söyleyeyim mi? iki üç civarlarında abi ciddi söylüyorum yengen çekiyor canım.
Ama abi.
Ve gittim abi, çıktım evden.
Ayıp oluyor abi.
Taktım kafaya yengen yiyeceğim abi. Dolaşıyorum dolaşıyorum dolaşıyorum. Bulamıyorum bir yer. Dolaşıyorum. En son eve geldim.
Ha.
Ne yaptım abi? Murat Özarı bu. Dedim ki ne yapabilirim? Hemen interneti açtım abi.
Ne arıyorsun abi?
Evde yengen nasıl yapılır?
Tabii canım onu hepsini çözer onlar. Öyle şeylere çok kafası çalışır.
Değil mi? Bir gün yap abi burada.
Ev, evde yengen nasıl yapılır? Yaptım evde.
Yengen yaptın.
Tabii canım.
Evet abi. Evde yaptım ve yedim.
Sandviç ekmeği var mıydı evde o esnada?
Efendim?
Sandviç ekmeğini mi yapıyorsun abi?
Hayır, şöyle şey tost ekmekleri yok mu abi?
Onlardan yaptın sen.
Ayvalık tostu.
Tost ekmek, evet, tost.
Ha.
Ama tost ekmeğinin birini önce yatırıyorsun. Onun üstüne malzemeleri koyuyorsun. Ondan sonra ikinci, sonra üzerine
Tostu yapıştırıyorsun.
Bu her şeyi biliyor ya.
malzemeler ne biliyor musun? Sivri biber ama sivri biberi, sivri bibir.
Sivri biber yani. Sivri biber.
Sivri biberi, sivri biberi dörde bölüyorsun.
Beşe bölsen?
Of, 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 of.
Dört.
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 Yatan önce onun üstüne dört, sivri biberi dört. Domatesleri güzel kesiyorsun. Sosis,
Abi adam ne güzel anlatıyor.
sucuk,
Ilık bir duş.
sosis, sucuk ve e, diğerini unuttum. Sosis, sucuk. Bak bravo. Salam koyduk mu?
Beraber mi yapıyorsunuz evde? Koyduk abi.
Kibar söylerler ya, kaşeri de koy, kaşer.
Oo.
Anladın mı? Kaşeri de koy ama kaşer <laughs> eriyecek. Böyle kaşer böyle yamulacak.
Ne, bir kaşar yap. Nasıl eriyecek abi?
Kaşer.
Nasıl eriyecek ama? E...
Kaşer böyle yamulacak. <laughs> Tamam mı? Kaşeri böyle eritiyorsun. Ve onu ikinci o üste koyuyorsun abi.
Abi çok şey anlatıyorsun ama bak gecenin bu vaktinde ihtiyacı olan insanlar var. E, özeniyorlar yani.
Abi başka bir şey özendiler ama adamlar.
Abi ben de sanki gidin iki tane daire alın demiyorum, bir yengen yiyin diyorum ya.
<laughs>
Allah Allah. Sanki diyorum ki gidin Akmerkez'e iki tane iki dükkan alın diyorum. İki tane yengen yapacak alt tarafı. Yer fıstığı yer misin?
Ya iyi.
Yemez misin?
Yer fıstığı ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
O da göğüsleri yumuşatıyor.
Erkeklerin mi?
Hayır. Yani genel göğüsleri yumuşatıyor ve öksürük söktürüyor. Göğüsleri yumuşatırken öksürük söktürüyor.
Ne oluyor ya? <laughs> Allah!
<laughs> Anladın? Hayrettin'ciğim.
Öksürürsen yani öksüremiyorsan yer fıstığı ye.
Öksürüyorsa
Tabii öksürüyorsan onu badem yiyeceksin.
edemin baş ağrısı değil miydi?
Kim?
Badem.
Fark etmez o karıştır az sonra unutacak hepsini, kağıtları çöpe atıyor. <laughs>